Evet arkadaşlar, hepinize yepyeni bir videodan merhaba. Bu sefer yanımızda Japon harikası Solis traktör var. Solis traktörün YouTube üzerinde Türkiye tek ilk incelemesi yapmaktayız. Tekrardan bunun gururu içindeyiz. Bu sefer yanımızda Solis traktörün doksanlık modeli var. Solis traktör yirmi altı beygirden doksan beygire kadar traktör üreten bir firma. Yanmar aracılığıyla üretiyor bu traktörleri. Şimdi traktörü size şimdi Solis traktörü ben biraz anlatayım. Ondan sonra detaylı bir şekilde incelemesine başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Ben size traktörü en son anlatacaktım değil mi? Şimdi traktörümüz üç yıl garantili bir traktör. Traktörümüz mekanik bir traktör. Mekanik olmasının en büyük avantajı elektronik bir aksamı olmadığından dolayı size arıza gibi bir e, tehlike, yani arıza gibi bir tehlikesi yok. Yani bu ekonomi bir çiftçi traktörü diyeyim ben size. Ben biraz önce videomuzdan önce ben traktörü kullanma şansım oldu. Traktörü kullandım ama arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Mekanik olarak böyle bir rahatlık yok. Mekanik olarak böyle bir rahatlık yok. Bir vites geçişleri olsun, ondan sonra ileri gerisi olsun. Traktörümüz dediğim gibi mekanik ama mekanik shuttle'ı yok. Shuttle'sız ama geri vitesi de tabii ki de normal vitesi değil. Yanında bir levyesi mevcut traktörün, ileri levyesi mevcut. Traktörümüz on iki ileri on iki geri olmak üzere size bir vites seçeneği sunuyor. Şimdi traktörümüzün e, içini anlattım ben size. Eli, biraz e, az çok anlattım. Birazdan tekrardan zaten kabinesine geldiğimiz zaman tüm detaylarla ben size anlatacağım. Evet arkadaşlar, buyurun siz de gelin şu kaputun altına bir geçelim. Bakalım bu kaputun altında, bu Solis traktörün kaputunun altında ne yatıyor? Şimdi Solis traktörümüzün kaputunun altında bizi ilk öncelikli olarak kuru tip bir hava filtresi karşılıyor. Kuru tip hava filtresinin arkasında turbo interkolün radyatörü mevcut. Onun arkasında traktörün normal kendi radyatörü mevcut. Şimdi burası, burayı bir anlattık. Burada bir duralım. Ben size biraz daha e, arka tarafı anlatayım. Traktörümüzün kaputunun altında doksan beygirlik bir Sonalika motor yatmakta. Bosch pompaya sahip arkadaşlar. Bosch marka pompaya sahip traktörümüz. Şimdi traktörümüzün traktörümüz dört silindir bir traktör. Evet arkadaşlar, şimdi traktörümüzün kaput altından bahsettik. Tabi e, birazdan tekrardan dolanır, dolanırken kaput altından tekrardan tekrardan bahsedeceğiz. Ama ondan önce ön tarafımızı bitirelim. Ön tarafımızda ağırlıklarımızdan ben size biraz bahsedeyim. Ağırlıklarımız otuz bir kilodan altı adet ağırlığımız var. altı adet ağırlık otuz bir kilodan yüz seksen altı kilo bir ön ağırlığımız var. yüz seksen altı kilo ön ağırlıktan haricinde bir tablamız var görmüş olduğunuz gibi. Bu tablamızın kilosu üstünde yazmıyor. Ama biz buna bir elli kilo varsaydığımız zaman ortalama bir iki yüz kırk, iki yüz kırk, iki yüz otuz sekiz kilo bir ön ağırlığımız mevcut. Ve doksan beygirlik bir traktör için artık o sizin düşüncelerinize kalmış. Yeterli mi yetersiz mi? Ağırlıklarımızdan bahsederken ben ne dedim? Yeterli mi yetersiz mi konusunda şüpheye düşmeyin. Çünkü ben size şöyle kendi açımdan bir söyleyeyim. Şimdi ben dedim ki yüz seksen altı kilo doksan beygirlik bir traktör için bence yetersiz bir ağırlık dedim kendi kendime.
Ama sonra kataloğumuzdan da baktığımız zaman traktörümüzün şasisi diğer traktörlerden otuz santim daha uzun arkadaşlar. Traktörümüzün şasisi uzun. Traktörümüz kısa bir traktör değil. Traktörümüz uzun bir traktör. O yüzden ön ağırlığında ben yeterli olduğunu düşünüyorum. Traktörümüz otuz santim dediğim gibi arkadaşlar, diğer, diğer traktörlerin uzun. Bu benim kendi düşüncem. Tabii siz bu konuda ne düşünürsünüz orasını bilemem. Yani bunları göz önünde bulundurarak e, traktörü değerlendirin. Şimdi traktörümüzün incelemesine başladık. Buyurun bir de şöyle bir traktörümüzün sol tarafından bir devam edelim. Kameramanımız ince ayrıntılara göstersin. Burada bir kornamız mevcut.
गोरी तू बड़ा शर्माती है, देखो शर्म क्यों आती है, कातिल तेरी निगाहें है, तू काट के चले जाती है, तुझ में नशा है तू बिल्कुल अफीम है।
Evet arkadaşlar, şimdi traktörümüzün sol tarafına geldik. Traktörümüz yirmi dört jant bir ön tekere sahip. Traktörümüzün ön teker ölçüsü yirmi dört jant. Gayet. Şimdi ben kalın lastik yok, radyal lastik mevcut üstünde. Şöyle gelelim abi. Şimdi traktörümüzün sol tarafından devam edelim. Traktörümüzün sol kaput altından devam edelim diyeyim ben size hatta. Traktörümüzün Evet, şimdi sol taraf kaput altımızda görmüş olduğunuz gibi burada mazot filtrelerimiz mevcut. Burada da pompamız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi boş pompa var arkadaşlar traktörün üstünde. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi burada detay olarak diğer traktörlerden farklı olarak burada bir koruma demiri gibi bir şasisi var. Şasenin altında burada ne var? Kompresörümüz altta arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Kompresörümüzü gösterelim. Frenlerimiz kompresöre bağlı. Buradan bir kompreye kompresöre bir çıkış koymuşlar. Yani isterseniz bir hortum yardımıyla traktörü işte toz olduğunuz zaman üstünüzü temizleyebilirsiniz. Yani bunlar gayet önemli detaylar arkadaşlar traktörde. Traktörümüzün sandığı da hemen kompresörümüzün üstünde. Hemen bunu da gösterelim bu şekilde. Sinyallerimiz, dörtlülerimiz burada sol tarafta. Traktörümüzün, evet şimdi ben size şunu söyleyeyim. Yanımızdaki model kabinsiz model arkadaşlar. Ama traktörün dilerseniz kabinli modelini de temin edebilirsiniz. Dağcılar kabin sanayi tarafından traktöre monte ediliyor. Bunu da söyleyelim en baştan. Bu video, bu videoyu bize çekmemizi sağlayan Amasya Suluova Solis Bayi'ye tekrardan buradan teşekkürlerimi sunarım. Dedim ve arka tarafımıza geçelim. Ondan sonra da kokpit tarafını, yani kabin içi diyeyim ben size, o tarafı inceleyeceğiz. Traktörü ben beğeneceğinizi umuyorum yani arkadaşlar. Traktörümüz doksan beygir, dediğim gibi mekanik bir traktör. O yüzden hiçbir elektronik aksamı yok. Arıza e, derdiniz yok. Öyle bir şüpheye düşmeyin. Evet arkadaşlar, şimdi traktörümüzün arka tarafına geldik. Arka teker otuz jant, on sekiz nokta dört e, lastik ebatına sahip. Traktörümüzün arka teker ağırlığı, arka tekerimizde bir adet bir ağırlık var. Bu bir adet ağırlıkta elli dört kilo bir arka teker ağırlığımız var.
Şimdi traktörün ben size net ağırlığını söyleyeyim. Traktörümüzün net ağırlığı, boş ağırlığı. Evet arkadaşlar, traktörün arka tarafından merhaba. Şimdi traktörümüzün arka tarafından merhaba dedik. Ben size arka tarafını anlatacağım. Ama merak eden hususlardan tekrardan devam edelim. Traktörümüzün ağırlığı merak edilen bir husus. Traktörümüz doksan beygir, üç ton beş yüz yirmi yedi kilo bir traktörün ağırlığı var. Ama bu boş ağırlığı mı, ağırlık dolu hali mi, onun hakkında bilgim yok. Traktörümüzün e, broşüründe yazan ağırlık üç ton, üç buçuk ton. üç buçuk ton diyeyim ben size düz hesap. Yani şimdi e, şöyle bir düşünecek olursak doksan beygir traktörler genelde dört, dört buçuk, hadi beş tona yakın olur arkadaşlar. Traktörümüzün hafif olması hem yakıtı olsun hem de yani traktörü çok ağır olursa bir yeri dağıtma gibi bir riski de var. Ama traktörümüz hafif. Ondan bahsedeyim ben size. Traktör hafif bir traktör. Seri bir traktör. Hafif olan traktör her zaman daha seri olur arkadaşlar. Hantal değil. Şimdi bundan bahsettik. Ben tekrardan şöyle arka tarafımızdan başlayalım. Evet arkadaşlar, arka tarafımıza geldik. Şimdi arka merak eden husus tekrardan arka kaldırma kapasitesi kaç ton? Arka kaldırma kapasitemiz iki buçuk ton. Şimdi iki buçuk ton e, bir azımsayacaksınız değil mi arkadaşlar? iki buçuk ton doksan beygir az diyeceksiniz. Ama şimdi bu traktörün arkasına yani takacağınız en ağır ekipman pulluktur. Takacağınız da en ağır pulluk en baba olsun size bir buçuk ton. Bir buçuk tondan sonrası bu traktörün önünü kaldırır arkadaşlar. Daha da yani gereği yok. Yani ne takacaksınız ki bu, bu traktöre? Hadi altı ton kaldırma kapasitesi olsa yine altı tonu kullanamayacaksınız. Yani Massey Ferguson elli dört otuz modeline koymuş adam altı ton kaldırma kapasitesi. Ama bunun en fazla adam kullanıyor iki ton. En baba kullanıyor iki buçuk tonunu. Yani altı ton e, o kadar da gereği yok yani. Gereği olabilir ama bu traktörümüzün kaldırma kapasitesi iki buçuk ton diyeyim ben size. Arka kaldırma kapasitesi iki buçuk ton. Yuvarlak bu şekilde balık gözü dediğimiz e, hidrolik kollarına sahip. Traktörümüzün alt çekisi, üst çekisi asansör çekimi diyeyim artık ben size. Yani buradan ayarlayabiliyorsunuz. Gösterelim abi burayı. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada ise kuyruk mili çıkışımız mevcut. Kuyruk milimiz beş yüz kırk ve beş yüz kırk ekonomi olmak üzere iki farklı seçenek sunuyor size. Ondan sonra traktörümüzün orta kolu burada. Traktörümüzün çok minnacık bir orta kolu var. Traktörümüzün orta kolu bu. Manuel bir orta kol veriyor size fabrika. Şunu bir koyalım böyle. Şimdi traktörümüz dört çıkış bir traktör. dört çıkış. Burada römork prizimiz mevcut. Traktörümüzün yanlarında ek olarak bir piston koyulmamış. Yani ek olarak bir piston yok kaldırma olarak. Ha, tabii. Şimdi ek olarak buna piston taktırırsanız bu traktörün kaldırma kapasitesi altı tona yedi tona kadar çıkar. Şimdi elli dört otuzlarda adam koymuş koca koca pistonlar. Tabii bir zahmet altı tonda kaldırsın o da. Ama bunda hiçbir şekilde ek olarak bir pistonumuz yok. Traktörümüzün yan gergi kolları buradan ayarlanıyor ama bu ayarlanmıyor. Bu ayarlanıyor görmüş olduğunuz gibi bu, da, bu taraftan.
Şimdi arka taraf sade bir e, şey kullanmışlar. Yani o kadar da ahım şahım bir şey yok. Arka taraf çok sade. Gayet güzel. Burada görmüş olduğunuz gibi yağ çubuğu, yağ seviyesini buradan kontrol ediyorsunuz. Bu çubuktan. Şimdi şöyle bir çamurluk üstlerine gelelim. Burada plakalığımız mevcut. Burada ise sağ ve sol sinyallerimiz mevcut. Burada bir reflektör mü diyeyim artık ben size. Gece arka taraftan gelen araç sizi fark etsin diye ufak iki tane reflektör koymuşlar sağ ve sağ taraf, sağ ve sol tarafa. Burada tekrardan sağ ve sol sinyallerimiz. Burada ise buraya bir far koymuşlar. Arka ışık diyeyim ben size. Bu arka ışığımız burada. Ha tabii şöyle kabinin üstünde iki tane olsa o da şeylerde, kabinli modellerimizde üst tepede dört adet ışık ışıklandırmamız mevcut. Ama o kabinli modellerinde. Kabinsiz modelinde burada bir tane far koymuşlar. Tepe lambamız tekrardan sol üstte. Evet, traktörümüzün arka tarafında pek anlatacağımız bir şey kalmadı. Traktörümüzün arka tarafında ben size şunu da söyleyeyim. Traktörümüz Carraro şanzımana sahip. Bunu unutmadan ben size söyleyeyim. Traktörümüz Carraro şanzımana sahip. Gelelim abi şöyle bir sağ tarafını da inceleyelim. Traktörümüzün diğer tarafında aynı olarak elli dört kilo bir ağırlığımız daha var. Traktörümüzün aküsü basamağın altında. Traktörümüzün on iki volt bir aküsü var basamağın altında. Buradan tabii bunu da şey yapıp bakabiliyorsunuz. Burada bunun bir kapağı var. Şimdi traktörümüzün buraya gelelim abi. Yağ filtremiz burada arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yağ filtrelerimiz burada. Kayışımız derken e, pervanemiz. Traktörüm arkadaşlar. Şimdi e, ben size anlatıyorum ama traktör gerçekten sade bir traktör. Şöyle bir kaputu indireyim. Şimdi traktörü ben size anlatıyorum ama traktör sade bir traktör. Yani e, anlatacağım o kadar da pek bir şey yok. Sadece işte ben size traktörü tanıtma amaçlı ben böyle video çekiyorum. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Şimdi traktörümüzün kaputuna geldiğimiz zaman bizi burada iki adet far karşılıyor. Gösterelim. İki adet farımız var arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, kaputumuzu da indirdiğimize göre traktörü ben size elimden geldiğince dediğim gibi bütün aksamlarını anlattım. Artık merak edilen husus şoför kokpit tarafına geçelim. Solis traktör. Evet arkadaşlar, kokpitimize geldik. Artık şoför kısmındayız işin. Şimdi ben size dışarıda ne demiştim? Çok yumuşak bir vites geçişlerine sahip demiştim. Öyle değil mi? Şimdi ben size şunu bir göstereyim arkadaşlar. Bakın serçe parmağımla hiçbir şekilde zorlanmadan ileri gerisini yapabiliyorsunuz. Yani kazık falan değil arkadaşlar. Traktör, traktör evet dediğim gibi mekanik bir traktör ama yani kimi mekanik traktörler var kazık gibi oluyor yani her şey çok sert oluyor.
Hiçbir şekilde markada kötülemeyeyim ben şimdi buradan. Neyse lafı uzatmadan devam edeyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok yumuşak bir vites geçişine sahip. Traktörümüzün mazot deposu burada. Görmüş olduğunuz gibi yan tarafa konumlandırılmamış. Traktörümüzün mazot deposu burada. Traktörümüzün altmış dört litrelik bir mazot deposuna sahip. Evet arkadaşlar, depomuzu söyledik. İki adet yanlarda aynamız var görmüş olduğunuz gibi. Aynaları gösterelim abi. Aynalarımızı gösterelim. Şimdi evet, levyenin arkasında bizi bir el freni karşılıyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi el frenimiz levyenin hemen arkasında. El frenimiz ayak frenleriyle bağımlı. El frenimiz burada. Burada ise çift çeker ve tek çekeri kontrol ettiğimiz kumandamız mevcut. Yani yukarı çekerseniz iki tek çek, aşağıda tek çekerde, yukarı çektiğiniz zaman dört çarpı dörtte oluyor. Evet arkadaşlar, te-, çift çeker ve tek çekerimizi söyledik. Onun arkasında traktörümüzün iki adet kuyruk mili seçeneği var. beş yüz kırk ve beş yüz kırk ekonomi olmak üzere. Traktörümüzün kuyruk milini buradan devreye sokuyorsunuz. Buradan da beş yüz kırk ile beş yüz kırk ekonomiyi ayarladığınız kol mevcut. Traktörümüzün koltuğuna gelelim. Traktörümüzün gayet rahat bir koltuğu var. Emniyet kemerli. Görmüş olduğunuz gibi. Emniyet kemerli bir koltuğu var traktörün. Şimdi direksiyon kısmına geldiğimiz zaman. Evet arkadaşlar, şimdi siz bir şoförün gözünden görüyorsunuz. Açımız bu şekilde. Şimdi traktörümüzün hemen burada dörtlü lambamız mevcut. Dörtlü. Burada da tepe lambamızın tuşu mevcut. Direksiyonumuz gayet güzel. Burada bir topuz da var. Ama ayar-, ayarlanabilir bir direksiyon değil. Çünkü gayet tam şöyle şoföre odaklı bir direksiyon yapılmış. Traktörümüzün iki bin beş yüz devre kadar çıkan bir, e, devir göstergesi var. Sağ tarafında ise hararet. Onun da yanında ise her traktörde olmayan bir akü göstergesi var. Burada ise mazot depomuz, burada ise yağ seviyemiz mevcut. Yağ seviyesinin göstergesi, burada da mazot depomuzun göstergesi. Traktörümüzün sinyalleri, bunlar sinyal arkadaşlar. Bunlar ise ışıklar. Işıkları buradan yakıyorsunuz. El gazımız ayak gazıyla bağımlı, onu söyleyeyim. El gazımız şurada bir ayak gazıyla bağımlı. Evet, şimdi ben söyleme, söylemeyi unutmuşum arkadaşlar az önce. Burada traktörümüzün kuyruk mili el debriyajı mevcut. Bakın bunu çektiğiniz zaman bu kuyruk milinin debriyajıdır. Sonra da bırakıyorsunuz bunu. Sağ tarafta dediğim gibi yağ disk banyolu havalı frenlerimiz mevcut. Frenlerimizden bahsettik. Bu sağ tarafta ise bir gazımız var arkadaşlar. Gayet yumuşak ayak gazımız var. Burada ise traktörümüzün dört ana videsi mevcut. Görmüş olduğunuz gibi şakır şakır geçiyor arkadaşlar videsi. Dediğim gibi karara şanzımana sahip. Burada ise L M H üçe ayrılan bir takviye. Takviye diyeyim ben size. Vites bölücü dediğim. üçe ayrılan bir vites bölücümüz mevcut. Burada ise bu da çok yumuşak. Bu da gayet güzel. Burada ise diferansiyel pedalımız mevcut arkadaşlar. Bu diferansiyelimiz.
Diferansiyelimiz manuel, yani ayakla, traktör full mekanik. Burada ise hidrolik kollarını kumanda ettiğimiz kollar sağ tarafımızda. Görmüş olduğunuz gibi. Burada ise lift otomatiğimiz mevcut arkadaşlar. Lift otomatiğimiz burada. Gayet bu da çok güzel, yumuşacık. Lift otomatiğimiz sağ tarafımızda. Burada ise piston çıkışlarını kumanda ettiğimiz kollar var. Arka yağ çıkışlarını kontrol ettiğimiz. Arkadaşlar bunlar da harbi gerçekten yumuşak. Görmüş olduğunuz gibi. Ha şimdi bunlar şurada olsa ya da şöyle biraz daha yukarıda olsa tabii daha güzel olabilir ama şöyle direkt elinizin altında, yani o kadar da bir sıkıntı değil. Ondan sonra başka neyimiz var? Sağ tarafımızda komple bittiğine göre çamurluğumuzun üstünde bir adet bardaklık koymuşlar. Bardaklık ve artık kitaplık mı diyeyim ben size. Artık buraya eşyalarınızı koyabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi traktörümüze şöyle bak baktığımız zaman traktörümüz tam bir yaz havası traktörü var arkadaşlar şöyle. Yazın bunu alın, akın arkadaşlar köylere ya. Valla on numara bir traktör şeyi var, havası var. Traktörümüz sıfır bir traktör. Onu zaten biliyorsunuz, anlamışsınızdır. Şimdi traktörün ben size bir sesini duyurayım. Kontağımız burada. Traktörün ben size bir sesini duyurayım. Nerede bu? Nerede? Gel abi gel. Levyeyi göster gel. Levyeyi gösterelim, levyeyi. Evet arkadaşlar şu anda traktörün sesini duyduk. Şimdi şöyle ben size ileri geriye göstereyim. Serçe parmağım. Vitesimizi de attık. Şimdi şu anda traktör yol konumunda arkadaşlar. Şu anda traktör ilerliyor. Biz bunu bir de şöyle yapalım. Bakın ileri attım arkadaşlar. Ayağımı debriyajdan aldım. Traktörümüz ilerliyor. Ağır ağır ilerlerken bunu bir de geri çekebiliyoruz. Bakın anda hiçbir sıkıntı yok. Bir fren testi yapalım. Olur mu? He?
Evet arkadaşlar, artık ben size daha neyi göstereyim. Traktörümüzün şu kuş gibi levyesi gerçekten benim çok hoşuma gitti. Ben buna biraz fazla taktım ama gerçekten bu çok rahat ya. Traktörümüzü kullandık. Sesini duydunuz, manevrasını gördünüz, fren testini gördünüz. Artık benim daha anlatacağım bir şey kalmadı. Zaten her, her tarafını gördünüz yani. Daha artık anlatacağım bir şey kalmadı. Traktörümüze Amasya Suluova bayiden ulaşabilirsiniz. Ee, almak düşünceniz olursa. Evet arkadaşlar, artık bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Hayırlı Ramazanlar, görüşmek üzere.